Herkese yeni bir içerikten daha merhabalar. Bugün <laughs> İvedik Sanayi'nin içindeyiz. Çünkü arabamız arıza yaptı. Maalesef. Yani arıza değil, motor arızası değil de mekanik arıza. Z-rotumuz büyük ihtimal bozuk. Dağıldı. Bir de arabanın gergi kütüğü var. O V kayışını falan tutan diye biliyorum da. O biraz sallantı yapıyor. Tak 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 vuruyor. Arabamızı da bıraktık oraya. Ustamız da dedi ki işte anca yarın alırsın. Ben zaten tahmin ediyordum yarın alacağımı çünkü Ankara'da sanayiler bayağı kalabalık oluyor. İşte o yüzden skuturu da bagaja atmıştım. Şimdi buradan eve doğru gidiyorum. En azından da bir de içerik çıkarmış olurum dedim. Lenovo elektrikli scooter bir kez daha hayat kurtarıyor. Şimdi mesela benim arabam olmasaydı, pardon arabam diyorum, scooter'ım olmasaydı büyük ihtimal ya bir arkadaşımla gelecektim ben buraya ya da burada bekleyecektim veya artık bir yürüyecektim, bir şey yapacaktım. En azından şimdi scooter var, kafam bir tık daha rahat. İşte buradan metroya bineceğim, oradan öyle geçeceğim. Toplu taşımada da ilk defa kullanacağım scooter'ı, bakalım nasıl bir deneyim olacak. Onları halledeceğiz. Yani scooter'ın bir artısını daha şahsi olarak görmüş bulunmaktayım. Kamyoncu abimiz sinyal veriyor. Biz geçelim şuradan. Bura boş. İşte buradan metroya gideceğiz. Metrodan Eryaman tarafına geçeceğiz. Oradan bir daha eve gideceğiz. Hani bir saniye. Onları öyle halledeceğiz. Yani scooter bir tık rahat, rahat ettirdi şu anda. Zaten rahat ettiriyor. Yani insan cidden yani bu bir noktadan sonra zevk işi olmaktan çıkıyor yani. İhtiyaç işi oluyor. Yani başta diyorsun işte zevkine sürerim, zevkini aldım. Oyalanırım, ederim falan filan diyorsun ama ya yok abi ya. Hatta şurada metroda geldik. Bir tık daha dolanalım. Muhabbetimiz uzun olsun. Keyif sürüşü yapalım birazcık. Ya cidden ihtiyaç olduğunu anlıyorsun ya scooter'ın. Mesela ben şu anda bir kere daha anladım yani. Şimdi hani büyük kolaylık. Ya büyük kolaylık şu. Yani şimdi tamam benim ilk defa başıma geldi ama ya ben zaten bu scooter'ı aldığımda da anlatmıştım hani nasıl alma hikayemi de izleyenler de bilir. Ya şimdi uğraşmayacaksın ya hani otobüs, metro veya başkasına ağız eğecektim ben. İşte arabayı orada bırakayım gel beni al. Oradan beni bırak et. Muhabbeti olacaktı. Bunların hiçbiri yaşanmadan güzel güzel gidiyoruz şu anda. Kimseye de ağız eğmedik. Arabamızı bıraktık. Yarın da arabamızı Allah izin verirse akşam üstü alırım. Çünkü işe gideceğim yarın. Ancak akşam müsait olurum. Oradan da arabayı alırız.
O şekil olur. Ya işte şu çamurluk sesini bir çözemedim ya. Çamurluğu da aslında bir bugün bir baksak iyi olabilir. Neden böyle yapıyor bu çamurluk diye. Onu bir düzeltelim. Ama cidden bir hani scooter düşünen arkadaşlar gönül rahatlığıyla Lenovo M2'yi de alabilir. Tekrardan söyleyeyim. Ha, niye gönül rahatlığı diyorum? Çünkü beni taşıyabiliyor. Genç arkadaşlarımız vardır. 14-15 yaşlarında, onlar tabii daha hafif kiloluysa onları daha iyi götürür. Yani 350 watt olmasına rağmen bir sıkıntı yapmıyor. Yani dik rampalardan cihaz çıkamıyor. Yani 350 watt, şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Ben de sizi kandırmayayım. Çünkü ben sizi kandırırsam eğer siz alırsınız, sonra dersiniz sana uydum ondan aldım ama keza cihaz böyle yaptı. Bu da beni üzer. Yani ondan dolayı şuradan bir geçelim sanayide de. Yani mesela bak burada sürmek daha rahat geliyor bana Eryaman'da sürmekten. Mesela bak sanayinin içinde ilk defa sürüyorum ama sanki burada daha çok kontrol altında gibi her şeyi hissediyorum. Hani her şey daha çok kontrol altında, daha şey. O güzel. Hani 350 watt şimdi şu abimiz gidecek. Onu hiç sıkıştırmayalım. O da bize biz ondan sıkıştıramayız da. <laughs> O bizi sıkıştırırsa biraz tost edebilir. Abi hadi de. Kaldım burada da gitmedin. Bugün de böyle sanayiden aldığımız arabamızı bıraktık. Öyle vlog tadında bir içerik olsun bu. Şuradan bir geçeyim de biraz cümleyi dağıttık. Şurada bize yeşil. Heh. Metroya da gelmiş bulunmaktayız. Buradan da metroya bineceğiz. Eryaman'a geçeceğiz. Bugün de böyle bir içerik olsun. Vlog tadında. Hoşça kalın. Takipte kalın.